Hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu benim ilk attığım videoya Car Parking 3D ile ilgili, yani dün akşam atmıştım. Car Parking 3D ile ilgili bir tane şey atmıştım. Kod atmıştım. O da şey koduydu. Para koduydu. Bu şimdi arkadaşlar, bu sefer iki tane, pardon, üç tane kod vereceğim. İkisi para kodu, bir tanesi de Car Parking 3D'deki Supra'nın kodu arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle başlayalım. Arkadaşlar, bu arada ben dün akşam attığım videoya 441 görüntüleme gelmiş. Bir de 3 tane abone gelmiş. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Supra'nın kodunu vereceğim size. Arkadaşlar, buraya geliyoruz. Bakın, göstereyim size oyunu yeni bilenler için. Arkadaşlar, benim şu anda 38.000 param var. Onun yanında bir tane artı işareti var. Oraya tıklıyoruz. Kod diyor. Buraya tıklıyoruz. Buraya bakın, MNY, şöyle hatta yazayım. MNY money diyor yani. MNY sonra W 95 VE buraya yazıyoruz. Al diyoruz. Ben de bu kodu kullandınız diyor. Size 20K gelecektir. 20.000 para gelecektir yani. Şimdi bir tane daha veriyorum. Bu sefer de Supra'nın kodu. Kar, şöyle yazalım. Kar yani car, kar D P D P U P Y. Bakalım doğru mu? Kar D P U P Y D P U P Y. Heh. Tıklıyoruz. Bu yine bende de bu kodu kullandınız diyor. Ben kullandığım için bir sürü kod. Şimdi arkadaşlar, ikinci para kodumuzu geçelim. Şuradan çıkalım arkadaşlar.
İkinci şey kodu, para kodu %100. Ben bu arada TikTok'tan buluyorum arkadaşlar. Ben bir bakayım, bir geleyim o para. Arkadaşlar bu şimdi baktım ikinci şey koduna, para koduna. Arkadaşlar böyle videoların da devamının gelmesini istiyorsanız ya da ben atarım ya, buldum mu atarım yani, elime geçti mi kod atarım. Siz merak etmeyin. Yine gelelim aynı yere. Buraya arkadaşlar MNG yani money böyle şey işareti 682 HM galiba böyleydi. Bu kodu kullandınız diyor. Ben bu kodu kullanmıştım. Arkadaşlar videom bu kadar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bye bye.